Merhaba arkadaşlar. Bugün size müjde yayınlayacağız. İlk önce Play Store'a girelim. Buraya Kur'an yazalım. Zaten vardı. Ve uygulamamız çıkıyor. Evet, uygulamamız yüklendi. Açalım. Burada uygulamamız var. Böyle çevirebiliyoruz <laughs> ve istediğimizi yapabiliyoruz. Böyle dil özelliği var. Böyle yeni karakterler geldi. Böyle şeylerimiz var, hikayelerimiz. Zikirmatik. Bam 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 bam. Böyle istediğimiz gibi böyle zikir yapabiliyoruz. Böyle dualar var ama sesli. 5 tane dua var. Bir de buradan dil seçin kısmına Rusça da eklendi. Zadani. Zadani yazıyor burada arkadaşlar yani. Ben okuyabiliyorum Kiril. Böyle bu uygulamamız var. Size bunun yayınlandığını göstermek istedik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.